Bir hayli zor şartlarla bizim oraya kadar geldik arkadaşlar. Şimdi sevgi çok önemli bir yaptırımdır. Ben her zaman söylüyorum. Bu sevgi bizi her yere taşıdı. Bütün değerlerimizi çiftliğimize ortak etti. Ve biz bunu hep beraber başardık arkadaşlar. Sizleri seviyoruz biz. Evet sevgili arkadaşlarım, herkese selamlar, sevgiler. Merakum'dan, soğuk Sivas günlerinden. Özellikle arkadaşlar Sibirya'yı kesinlikle Sivas'taki soğuk solladı diyebiliriz. Niye solladı arkadaşlarım? Sibirya bu kadar soğuk değil. Buna emin olabilirsiniz. Dereceye baktım. Derecede Sibirya eksi on dokuz. Benim bulunduğum merkez, bulunduğum nokta eksi yirmi dört. Yani beş derece fazlamız var. Buradan da Sibiryalı arkadaşlara selam gönderiyorum. Yani Sivas soğukta sizi yendi arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi konumuz bugün ne? Elimizde gürün çengelleri var arkadaşlar. Ben ee, Ankara'da Gökhan kardeşime teşekkür ediyorum. Kendisi bende bir tanesini gördü ama çok daha iyisini, daha iyi örneğini üretmeye başladı. Ve ben şöyle söyleyeyim sizlere. Ben Gökhan kardeşimle bu işte çok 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 daha büyük bir mesafe alacağımız kanaatindeyim. Gürün çengeli nedir? Önce size gürün çengelini bir anlatayım. Sonra niçin kullanılır? Bunu da anlatayım. Daha sonra da arkadaşlar e, gürün çengelinin özellikle Kangal'da nasıl bir koruma kalkanı olduğunu, nasıl özelliklere sahip olduğunu, koruduğunu, hayatı değer bir önlem olduğunu anlatacağım sizlere. Şimdi Mehmet'teki özel bir renk. Bakın arkadaşlar burada görüyorsunuz. Şöyle. Çok özel bir renk. Şöyle baktığınızda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ya Mehmet sen de tanıtabilirsin bu şekilde. Al abiciğim. Heh. Görüyorsunuz kardeşlerim. Evet. Müthiş bir tasarım. Çok güzel bir renk farkı var arada. Paslanmaya yüzde yüz karşı. Paslanılma, paslanma olayı kesinlikle hadisesi olmayacak bunun. Birincisi bu. İkincisi, biz bunu tanıttığımız zaman e, başka bir olayını tanıtacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ve belli bir standart ağırlığı var bunun. E, bunu Gökhan Bey kardeşim çok muhteşem bir demirle yaptı. Çok da etkileyici bir olaydı bu. Ve ben buna gerçekten bana doğru gel Mehmet. Heh. Gel Mehmet bana doğru. Heh. Şöyle.
Bunu şöyle bir tut. Şimdi Muharrem, diğer elindekini bir getir bakayım kardeşim. Bakın. Aradaki renk farkını gördünüz. Aynı çengel. Aynı. Fakat renk farkı var. Ve dolayısıyla dolayısıyla bunu siz buradan çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ee, biraz sistemde algılama problemi oluyor. Ee, bunun içerisinde tamamdır. Bunları bir kenara şöyle koyalım arkadaşlar. Şu önemli kardeşlerim. Çok çok önemli. Gürün çengeli neden önemli? Gürün çengeli kangal köpeğinin zorlu kış hayatında e, özellikle dışarıda çalışan bir kangal köpeğinin kesinlikle olmazsa olmaz bir can güvenliğidir. Bir boyunda çok önemli zırhıdır. Koruma kalkanıdır. Hem köpeklere karşı hem özellikle kurt popülasyonunun ağırlıklı çok arttığı bir dönem içindeyiz. Fazla fazla kurtlar var. Mezralarda geziyorlar, köylerde geziyorlar, ilçelerde geziyorlar, şehir kent hayatında geziyorlar arkadaşlarım. Artık kesinlikle yani kurtlar sosyalleşti, evrildi ve tekrar bana güvenin, inanın. Ben söylediğim arkadan her şey çok doğru çıkmıştır bugüne kadar. Ee, bir zaman gelecek, şehir kent hayatının çöp atıklarında veya tavuk fabrikalarında, mezbahane kenarlarında fazlasıyla kurtları çok daha rahat görme imkanı bulacaksınız. Ve zamanla da adapte olacaklar insanlara ve şehir hayatında yaşamayı şuur haline getirecekler ve adapte olacaklar. Ben bunu geçen sene de söyledim. Şehirleşen kurtlar, kurtlaşan, e, e, özellikle dağdaki kurtlar şehirleştiğini ve şehir hayatına uyum sağladığını ve insanlara entegre olduğunu, uyum içerisinde yaşama bilinci geliştirdiğini ben bunu söylemiştim. Ee, çok sürmedi. Bir sene sonra bu söylediklerim haberim de var. Hatta e, ulusal kanallarda bunun haberini de yaptık biz. Ee, şimdi çok rahatlıkla bunu görebiliyorsun. Şu önemli arkadaşlar tabii ki. Yani e, sokak canlılarının büyük bir ölçüde yüzde doksan dokuzu toplandı. Bitti. Bittiği için otomatikmen arkadaşlar onlar tehdit edecek hiçbir şey kalmadı. İyisi kötüsü, zayıfı kuvvetlisi, e, kurtçulu hepsini aldı aldı topladılar. Doğru veya yanlış yaptılar. Onu, onu daha sonra tartışırız. Yani bu konu konuşulur. Çünkü doğru olmayan tarafları da çok. Niye çok? İşte kurtları görüyorsunuz yani. Şehir kent hayatına girmeye başladı. Yani bakın özellikle özellikle de yaz aylarında daha tehlike, büyük tehlikeler de bekliyor olabilir bizi. Çünkü kurtlar şehirleşmeye başladı. Tehdit görmüyorlar. Tehdit algıladığı bir şeyler kalmadı. Bugün köpekler azaldı. Azaldığı için de yazın, baharın doğurma dönemlerinde, kışın zemheri aylarında, kara kış aylarında bu tehlikeyi çok daha artırabilirler. Yani çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin.
Sakın boş gezmeyin, boş götürmeyin veya bir çocuğu okula giderken veya köyden köye sakın sakın göndermeyin. Yani artık yerleşik alanların içerisine sızmaya başladılar ve beslenme kaynağı da oradan umuyorlar, görüyorlar arkadaşlar. Bunlara dikkat alın lütfen. Bu söylediklerim çok çok dikkat alın. Şimdi çengel neden? Çengel tabii ki kangalın boynuna, her köpeğin boynuna şart farz. Bugün kurdun mengene gibi bir çenesi var arkadaşlar. Yani yakaladığı yere tuttuğu anda bin iki yüz kilo basınç uygulayabiliyor. Bu basınç köpeğe kesinlikle sıktığı anda öldürebilir. Rahatlıkla öldürebilir. Zaten bir köpek veya bir kurda kurt, bir kurt bir köpeğe gelmez. Koloni şeklinde, sürü şeklinde gezen hayvan kendi zor şartlarda hayatını idame eden, avlanma yetisi kuvvetli olan ve toplumda canavar olarak bilinen ve Türk geleneğinde özellikle ve mitolojisinde kurdun köylere, kent hayatına inmesinin çok farklı ve artı değişik değerlendirmeleri vardır arkadaşlar. Mesaj olarak da gör, görülmemiz ve görmemiz gereken şeyler de var, olaylar da var. Ama işin içerisinde şu var arkadaşlar, sıktığı anda bir köpeği bırakma şansı hemen hemen sıfır diyebilirim. Bunun için ne yapıldı? Bunlar düşünüldü. Çengeller işte bu adı e, Gürün çengeli. E, bunu tabii yapan artık dışarıda insanlar da var ama bu işin başı, tarihçesi, ilçesi e, kesinlikle bizim Sivas Gürün'dür. Ama aynısını ve daha hatta iyisini, daha gelişmişini yapan arkadaşlarımız da var. E, yani şahsa göre, isteğe göre, talebe göre e, bunu bir aksesuar olarak da düşünenler var. Ki ben benim için e, bu çengel e, birçok tasmadan çok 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 daha değerlidir. Niye değerlidir? Bir kere paslanmıyor, kırılmıyor. E, elli sene altmış sene hiçbir şey olmadan, hiç bozulmadan rahatlıkla bir köpeğin boynunda bunu taşıyabilirsiniz. Yazda da zarar vermiyor, kışın da zarar vermiyor. Şimdi burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Burada ters taraftan baktığınızda arkadaşlar oval yumurta şeklinde. Bu neden öyle düşünülmüş? Hem kıla zarar vermiyor, hem deriye dönük bir deride bir tahribat oluşturmuyor, deriyi kesmiyor, boyun derisini ve aynı zamanda akar bir vaziyette sürekli çalışan bir şeyi var. Bakın arkadaşlar. Sürekli çalışan bir durum, pozisyon var. Şöyle gördüğünüzde. Yani öyle bir şuurlu bir düşünce var ki bu işin içerisinde. Yani e, şöyle söyleyeyim size kardeşlerim. Gürün çengeli kesinlikle çok doğru bir mantıkla düşünülmüş ve e, doğru şekilde yapılmış. Ve size şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle bunun kaynağından herkesin faydalanması lazım. Ciddi bir koruma kalkanıdır ve bu koruma kalkanı da Köpeklerinize can simididir. Önemli ölçüde köpeklerinizi ölümden korur. Boğazdan darbe almasına engel olur. Karşı taraf darbe etmeye çalışan mutlaka dişini kırar. Ve ayrıyeten salladığı zaman, birbirleriyle mukavemet ettiği zaman da karşı taraf ciddi ciddi bir hasar alır. Gürün çengelini bugün sizlere kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştık. Dilimizin, aklımızın, tecrübemizin döndüğünce. Ee, birazdan da şöyle iki üç beş dakika kadar da dışarıda e, bir köpeğimize uygulayışını çekeceğiz. Onun dışında da arkadaşlarım şimdiden sizlerle vedalaşalım. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Artık bundan sonra birçok programı e, önemli ölçüde sizlerle buluşturacağız, anlatacağız. E, karda çalışmalarımızdan bahsedeceğiz ve bunları da çekim haline getirip siz evinizde mutlaka hanenize ortak edeceğiz. Herkese selamlar, sevgiler. Kardeşim Muharrem, kardeşim Mehmet de size selamlar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar. Ciddi anlamda bir kar seviyesi yüksek arkadaşlar. Çok. İşte biz hayatımızı burada en doğru şartlarda, en zor şartlarda lehimize çevirmeye çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, hayat burada bize, size, bizim hayat burada cennet gibi görünse de ama gerçekten öyle değil. Çok soğuk. Bakın şartlarımıza kardeşlerim. Hepsini böyle detaylandırayım sizlere. Özellikle özellikle bakın. Yani vaziyet böyle arkadaşlar. Çok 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 ciddi anlamda bir kar var. Gerçekten çok da güzel işler yaptık, çıkardık. İyi çalıştık. Etrafı çok iyi temizledik. Şimdi uygulamayı şöyle burada bir yapalım. Muharrem Usta ile Mehmet Usta şöyle bir geçin bakalım. Heh, böyle bir yakala getir abi ön plana. Muharrem getir bakayım. Şimdi güzelce onun hemen uygulamasını yapın arkadaşlar. Çengeli kardeşlerim bakın nasıl takacağız. Getir. Süper bir kangal bu ara. Çok kurtçul bir kangal. Çengel deneyimi çok. Güzelce takın. Bir saniye Muharremciğim. Evet. Oldu değil mi? Bakın arkadaşlar. Yakalı bırakma Mehmet. Kengeli zorbaya taktık. Mehmet.
Bakın arkadaşlarım, çok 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 güzel bir kangala taktık. İşte böylelikle çengel formatını da atmış olduk. Şöyle biraz da zoomlayalım. Kafa, göz, kendi. Öyle kalsın Mehmet. Süper. Evet kardeşlerim, önemli ölçüde sizlere bazı detayları anlattık. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağız. Güzel bir çekim oldu diye düşünüyorum. Ama ve lakin şunu unutmayın ki değerli arkadaşlar, kangal kesinlikle kış aylarında köylerde, mezralarda çengelsiz asla gezmesin. Buna müsaade etmeyin. Çünkü her an her tehlikeyle karşı karşıya kalabilir, gelebilir. O yüzden de kangalın mutlaka çengel takmasını ve onun korunmasını, önemli bir kalkan olduğunu unutmayın. Değerli arkadaşlar, bir başka videoda buluşmak kaydıyla görüşmek dileğiyle herkese hoşça kalın, bizde kalın ve Allah'a ısmarladık hemşerilerim. Sevgili arkadaşlar, şimdi birazdan da çengel uygulamasını da gündeme getireceğiz. Havalar oldukça soğuk. İşte biraz hafiften kırmaya başladı. Yani dikkatli olmak lazım bu havalarda özellikle. Hayvanlara önem vermek lazım. Altlarını kuru tutmak lazım. Çünkü biz bu konuya çok önem veriyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Gerçekten bu ara bu ara yani ciddi anlamda bir soğuk yaptı ve bu soğuk kara da çok fazla fazla dönüştürdü. Yani kar, kış durmaksızın devam ediyor, görüyorsunuz kardeşlerim. Şimdi gelelim şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Olağanüstü bir soğuk var. Olağanüstü bir soğuk. Yani soğuk bir şekilde Anadolu'da, Anadolu'da kendini çok fazla fazla hissettirdi. Ama şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar, altları falan çok güzel. Evet, böyle veya şöyle her türlü hepsini de hallettik. İşte şöyle de bir ufak çekim yapalım. Birazdan da çengel uygulamasını yapacağız. Sevgili kardeşlerim, Zorba benim çok önem verdiğim, birçok videoda da ona kesinlikle konuk olarak e, <laughs> hak tanıdığım e, bir aslan kangalım. Onu çok seviyorum. Zorbayla sizlere selam ediyorum. Hava kırıldı biraz. Dün eksi yirmi yediye kadar çıktı. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın ve sizleri çok seviyoruz. Bizde kalın.